İşte patlama anı ve o sırada yaşananlar ilk kez A Haber'de ekrana geliyor. Evet, Trabzon'un Düzköy ilçesinde bu sabah saatlerinde ilçe jandarma komutanlığı orası. Jandarma komutanlığına yapıldı bu saldırı ve 3 asker yaralandı. Uzaktan kumandalı bir patlayıcının yol açtığı sanılıyordu. Güvenlik güçleri bu arada bir otomobille saldırganların kaçtığını tespit ettiler. Bakın, olay anında kaydedilmiş görüntüler, patlama anında kaydedilmiş görüntüler bunlar. İzliyoruz, patlamayla birlikte kaçışıyorlar. Bir çöp kutusuna konulmuş, ya uzaktan kumandayla patlatıldı ya da zaman ayarlı bir patlayıcı bu. Bu arada tabii bölgede saldırının ardından büyük bir operasyon başlatıldığını hatırlatalım. Kaçan bir otomobil aranıyor. Adana plakalı bir otomobil bu ve bordo renginde. Tekrar izliyoruz aynı görüntüleri. Nöbetçi kulübesi, Jandarma Komutanlığı ilçe, Trabzon'un Düzköy ilçesi Jandarma Komutanlığı. Sabah saatleri. Askerler herhalde günlük rutin işlerini yapmak üzere çevredeler ve birazdan patlamayı aniden hep birlikte göreceğiz ve kaçışmayı da birlikte izleyeceğiz. Evet, Trabzon'da 2005 yılında en son eylem hazırlığındaki iki teröristin öldürüldüğünü, birinin de sağ olarak ele geçirildiğini hatırlayalım. Bu saldırıyı 2010 yılından beri bölgede bulunan ve başında Zigana Kod adlı Suriyeli teröristin bulunduğu bir grubun gerçekleştirdiği haberlerini alıyoruz. 6 kişi olarak Trabzon'a, Karadeniz'e gelmiş bu grup. Üçerli olarak ikiye ayrılmışlar. 3 kişilik ilk grup Sinop'tan Ordu'ya kadar olan bölümden sorumlu. Diğer 3 kişilik grupsa Giresun'dan Bayburt'a kadar olan bölgeden sorumluymuş. 2 gün önce olay bölgesinde keşif yaptığı anlaşılıyor bu grubun ve bombayı sabah saatlerinde yerleştirdiği tespit ediliyor. Uzaktan kumandayla ya da zaman ayarıyla patlatılan bu bomba, evet bakın patlama anından sonra böyle bir kaçışmaya yol açıyor.
Bu teröristlerin yakalanması için bölgeye Giresun'da bulunan ve terörle mücadelede etkin rol oynadığı bilinen 10 kişilik bir hayalet tim de sevk edildi. Karadan, havadan, her taraftan operasyonlarda bölgede devam ediyor. Bir son bilgi, acaba ne var Trabzon'da? Trabzon'a gidiyoruz. Bu sabah meydana gelen bu saldırıyla ilgili olarak Sabah gazetesi temsilcisi Ulaş Özdemir telefon attığımızda mı?
İyi akşamlar Can Okanar.
Evet, kısaca nedir bu gelişmeler ve bu görüntülerle ilgili bize ne söyleyebilirsin Ulaş?
Evet, görüntüleri haber olarak bugün ele geçirdik sevgili Can Okanar ve gerçekten de yani oldukça çarpıcı görüntülerdi bunlar. Askerlerimiz orada mıntıka temizliği yaptıkları sırada kaldırıma yerleştirmiş oldukları uzaktan kumandalı bombanın patlatılması sonucu olay meydana geliyor ve orada 3 askerimiz yaralandı. Ve o patlama sırasında parçalanan kaldırım parçalarından biri bir askerimizin koluna isabet ediyor ve kolunu kırıyor. Ağır yaralanan askerimizden bir tanesi de oydu zaten. Diğer iki asker de bu saldırıdan yaralı olarak kurtuluyor. Zaten görüntülerde de izlediğiniz gibi kaçarak karakola doğru gelen ve yine kolunu tutan askerlerden bir tanesi de yine o saldırıda yaralanan askerlerimizden bir tanesi. Hayalet Tim'in bölgede olduğunu söylemiştik. Trabzon'da 1998'de ilk kez PKK bir eylem gerçekleştirmişti. Trabzon'un Uzungöl beldesinde bir oteli yakmışlardı ve aynı zamanda bir aracı da kundaklamışlardı ve otel sahibini kurşuna dizerek öldürmüşlerdi. PKK Trabzon'da 14 yıl aradan sonra ilk kez bir eylem gerçekleştiriyor ve bu gerçekleştiren eylemin başında da az önce bahsettiğiniz gibi Suriye uyruklu olduğu iddia edilen Zigana Kod adlı bir teröristin bulunduğu belirtiliyor. Teröristler 3 kişi ve muhtemelen Gümüşhane kırsalına doğru kaçtıkları ihtimali üzerinde duruluyor. Aslında teröristlerin bölgeye geldiği 3 gün önceden istihbaratını almıştı güvenlik güçleri ve Düzköy halkı da bu konuda uyarılmıştı. Özellikle yabancı plakalı araçlara karşı halkın duyarlı olması ve bu tür araçlar, yani 61 plakanın dışında özellikle Güneydoğu plakası veya Akdeniz plakası taşıyan araçlar görüldüğü anda kesinlikle güvenlik güçlerine haber verilmesi talimatında bulunmuştu güvenlik güçleri ki kaçan bordo renkli aracın plakasının da 01 olduğunu öğrendik. Hayalet Tim şu anda bölgede aynı zamanda gündüz sabah saatlerinden itibaren hem havadan hem karadan operasyonlar sürüyor ancak şu ana kadar alınmış bir sonuç yok. Yaralı askerlerimizin de durumu iyi. Trabzon Valisi Recep Kızılcık operasyonların gece boyunca da süreceğini belirtti ki saldırının PKK Bağlantısının olmasını da uzaktan kumandayla patlatılan bu bomba düzeneğinden anlıyoruz. Çünkü PKK terör örgütünün kullandığı yöntemlerin başında geliyor uzaktan kumandalı bomba patlatılması.